Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda saç kavurma tarifim var. Bu güzel tarifimize geçersek, saç tavamı yüksek ateşte iyice ısıtıyorum. 100 gram kadar kuyruk yağını tavama alıp eritiyorum. Eriyen kuyruk yağını tavamdan alıyorum. Bu yağın içerisine kuşbaşından daha ufak doğramış olduğum dana etini ilave ediyorum. Benim burada yaklaşık yarım kilo dana etim var. Etlerin suyunu salıp rengi dönesiye kadar yüksek ateşte karıştırarak kavuruyorum. Etiniz yağlı bir et ise kuyruk yağı kullanmayabilirsiniz. Kuyruk yağını sevmiyorum derseniz kuyruk yağı yerine tereyağı veya sıvı yağ kullanabilirsiniz. Evet, etin rengi döndü. Et suyunu saldı. Etin rengi dönesiye kadar ocağım yüksek ateşteydi. Ocağımı kısıyorum. Saç tavamın kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte etler suyunu çekesiye kadar pişiriyorum. Dilerseniz dana eti yerine koyun, kuzu eti de kullanabilirsiniz. Koyun ve kuzu eti dana etine göre daha kısa sürede pişecektir. Evet, etler suyunu çekti. Hafif kızarmaya başladı. Burada etlerinizi mutlaka kontrol edin pişip pişmediğini. Saç kavurma yaparken ete su konmaz. Et kendi suyunda pişer. Fakat kontrol ettiğimizde etlerin pişmediğini düşünüyorsak ne yapmalıyız? Yarım çay bardağı sıcak su ilave ederek tavamızın kapağını kapatıp kısık ateşte etler suyunu çekesiye kadar pişirebiliriz. Ben kuyruk yağı kullanmıştım. Kuyruk yağı kullanmadıysanız bu esnada yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Ocağımı yüksek ateşe getiriyorum. Tavamın ortasını açıyorum. 2 adet yemeklik doğramış olduğum soğanımı ekliyorum. Soğanlarımı tavanın ortasında 15-20 saniye kadar karıştırarak kavurduktan sonra etlerimle karıştırıyorum. Tavamın ortasını açıyorum. 5 adet doğramış olduğum sivri biberimi tavama ekliyorum. 15-20 saniye kadar tavamın ortasında yüksek ateşte kavuruyorum. Biberleri, soğanları ve etleri karıştırarak yüksek ateşte 2-3 dakika kavuruyorum. Evet, tavamın ortasını açıyorum. Kabuklarını soyup doğramış olduğum 3 adet domatesimi tavama ekliyorum. Ocağım yüksek ateşte fazla sulanmasına izin vermeden karıştırarak kavuruyorum. Burada ben domatesimi 3 adet ekledim. Ekmek bandırmalık bir saç kavurma istiyorsanız 4-5 adet domates ekleyebilirsiniz. Etlerimi domatesle birlikte 3 dakika kadar karıştırarak yüksek ateşte kavurdum.
İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum ve şöyle bir karıştırdıktan sonra baharatlarını ekliyorum. Baharatlarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben baharat olarak tuz, kekik, çeşni baharatı, kırmızı toz biber ve karabiber kullandım. Baharatlarımı ekledikten sonra bir dakika kadar karıştırarak kavuruyorum ve ocağımı kapatıyorum. İyi bir saç kavurmanın pişme süresi yaklaşık 13-15 dakika arasında değişebilir. Bu pişme süresi etlerimizi ve malzemelerimizi minik minik doğrama şeklimize göre değişebilir. Saç kavurma yaparken ete su konmaz, et kendi suyunda pişer. Saç kavurma yaparken bir diğer püf noktası ise yüksek ateşte karıştırarak pişirmemizdir. Evet, saç kavurmamız ve lavaşlarımız servis için hazır. Sizler de saç kavurmanızı lavaşla servis yapmak isterseniz lavaş tarifinin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Kolaylıkla hazırlayabileceğimiz, herkesin sevebileceği güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Malzemeleri açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün, bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.